Bugün on altı Temmuz Pazartesi ve takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bugün Apollo on birin Kennedy uzay üssünden fırlatıldığını görüyoruz. Bu da ay yüzeyine yapılan ilk insanlı uzay uçuşudur. Ayrıca doğa takvimimiz ise bize sıcakların arttığını söylüyor arkadaşlar. Üç gün süren yirmi dördüncü Zorkun Yaylası Çocuk Şenliği sona erdi. Osmaniye Zorkun Yaylası Çocuk Şenliği birçok etkinliğe de ev sahipliği yaptı arkadaşlar. Şenliğe katılan arkadaşlarımız hem bol bol yarıştılar hem de doyasıya eğlendiler. Acar muhabirimiz Gözde ablanız da şenlikleri sizin için takip etti. Şimdi Gözde ablanızla şenlikle bir tura çıkıyoruz.
yirmi dördüncü Zorkun Yaylası Çocuk Şenliği'nde neler oldu neler. Yarışmalar, güreşler, eğlenceler. Gelenler hayran, gelmeyenler pişman. Şenlik kısa mesafe koşularıyla başladı. Ardından yumurtalar gezintiye çıktı.
E, nasıl yumurtayı ta- düşürmeden taşıdın?
Ee, biraz zor oldu ama oluyor. Çalışınca oluyor.
Evde çalışıyor musun yani?
Evet, evde yokuş, yokuşa aşağı iniyorum, geri çıkıyorum. Hızlı hızlı.
Çuvallar giyildi, hop hop zıplandı.
Turgay nasıl böyle düşmeden koştun yahu?
E, çuval yarışı çok eğlenceliydi ve çok güzeldi. E, çok dikkat ettim. Çok iyiydi, çok eğlenceliydi.
Çemberler belde döndü, düşüren çıkmadı.
Derya ve Şeyda arkadaşımız çok güzel çember çevirdiler ve kızlar oyun oynuyordunuz bir yandan da. Nasıl yaptınız bunu?
Çok basitti bizim için. Biz çok çalıştık. Ee, bir aydan beri bunun için çalışıyoruz biz.
Zorkun Yaylası'nın temiz havası ciğerlerimizi sevindirdi. Resimler çizildi, satranç turnuvası düzenlendi. Geleneksel oyunlarımız yaşatıldı. Osmaniye'nin gençleri minderde kendini gösterdi.
Ferhat, güreş müsabakaları nasıl geçti? Neler söyleyeceksin?
İyi geçti.
Nasıl güreşiyorsunuz? Bize biraz kuralları anlatır mısın?
Hoca başlatıyor. Biz çift alma yapıyoruz ayaklara. Ondan sonra kafa kol atıyoruz. Salto. Böyle.
Osmaniye Belediye Başkanı Kadir Kara, şenliğe katılan arkadaşlarımızla halay çekti.
İşte şenliğin iki gününü böyle sıcağı sıcağına takip ettik, sizleri haberdar ettik. Peki finalde neler oldu acaba? Coşkuyla kutlanan yirmi dördüncü Zorkun Yaylası Çocuk Şenliği izci ateşiyle sona erdi.
Arkadaşlar yaz geldi ve sıcaklar da arttı malumunuz. Şimdi kışın yapmamız gereken şeyler olduğu gibi yazın da yapmamız gereken şeyler oluyor değil mi? Ve biz bunu biraz araştırdık. Örneğin yazın ne yiyip içmeliyiz diye bakalım neymiş. Yaz tatilini dört gözle bekliyorsunuz biliyoruz ama yazın sıcaklarda bazen insanı bunaltabiliyor değil mi? Bu sıcaklarda yemek yemek bile bazen bir sorun olabiliyor. O yüzden aslında neyi ve ne sıklıkla yememiz gerektiğini bilmek bu sorunu ortadan kaldırabilir. Peki sizce yazın neler yemeliyiz? Biz arkadaşlarımıza sorduk önce, bakalım onlar neler söylemiş.
Sıcak havalarda bol bol su içmeliyiz. Et ürünlerini daha az tüketmeliyiz. He- e, Yağlı etlerden uzak durmalıyız. Patateslerden uzak durmalıyız.
Bazı buzlar satıyorlar e, yazların. O buzların içine de boya maddeleri koyuyorlar. Onları değil de yani buzlu olmayan dondurmaları yememeli, yemeliyiz.
Sıcak havalarda ı, sıcak şeyler fazla yememeliyiz. Bol su içmeliyiz. Sıcaklarda dondurma yemeliyiz. Çocuklar için dondurma yani. Dondurma yesinler.
Evet, dondurma da güzel arkadaşlar ama sadece onunla da olmaz maalesef. Yazın her zaman olduğu gibi uyanınca bir saat içinde mutlaka kahvaltı yapmalıyız. Kahvaltıda sıvı tüketmeliyiz ve domates, salatalık, karpuz, kavun gibi mevsim sebze ve meyvelerinden de yemeliyiz. Gün içinde iki üç saat arayla altı öğün yemek yiyebiliriz. Ayran ve taze sıkılmış meyve suyu içmek de hafif, az yağlı ve ılık yemekler yemek gün içinde sıcakta daha fazla rahatsız hissetmenizi engelleyecektir. Ayrıca dondurmayı fazla kaçırmamak gerekiyor. Bu uyarıyı da dikkate alın derim. Şimdi de uzaya çıkalım bakalım. Rus yapımı uzay aracı Soyuz yeni görevine başladı. Rus, Amerikan ve Japon astronotu taşıyan araç Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitmek üzere de fırlatıldı.
And the power separate.
Three, two, one.
Engine turbopumps at flight speed.
Lift off. Lift off of the Soyuz.
Rus uzay aracı Soyuz, Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenmek üzere yolculuğuna başladı. Kazakistan'ın Baykonur uzay üssünden fırlatılan araçta bir Amerikalı, bir Rus ve bir Japon astronot bulunuyor. Fıkra gibi değil mi? Astronotların uzay istasyonuna yolculukları iki gün sürecek. Uzay yolculuğu Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki bilimsel işbirliğine örnek teşkil eden ve dönüm noktası olarak görülen Apollo Soyuz görevinin otuz yedinci yıl dönümüne denk geliyor.
Kuzey ışıkları gökyüzünü yine renkten renge boyadı. Güneşteki fırtınaların etkisiyle gökyüzünde oluşan kuzey ışıkları Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzey eyaleti Minnesota'da muhteşem ışık danslarına yol açtı. İzliyoruz. Güneş on bir yıllık döngüsü çerçevesinde en fırtınalı dönemlerinden birini yaşıyor. Sık sık meydana gelen patlamaların yol açtığı rüzgarlar dünya atmosferine ulaşıyor ve kuzey ışıkları denilen bu parlak ve renkli ışıkları oluşturuyor. Patlamaların yoğunluğundan dolayı ışıkların görüldüğü alanlarda giderek daha güneye iniyor. Öyle ki Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzey eyaletlerinden Minnesota semaları bile artık bu ışıklarla parlıyor. Sarı, mor ve pembe renklerin ağırlıklı olduğu hareketli ışık şeritleri muhteşem bir gösteri sunuyor. Güneşte gelecek yılda yoğun patlamalar yaşanması bekleniyormuş. İzlemesi en zevkli görüntülerden biri de domino taşlarının yıkılma anıdır, değil mi? Şimdi de o anlardan birini izleyeceğiz. Ama bu kez yataklar domino taşı olarak kullanıldı. Çin'deki gösteriye katılan bin bir kişi Guinness Dünya Rekorlar kitabına girmek için yataklarla birlikte domino taşları gibi yıkıldı. Rekor denemesi Şangay'da bir alışveriş merkezinde yapıldı. Denemeye bin bir gönüllü katıldı. İşaretle birlikte katılımcılar yataklarla birbiri ardına yıkılarak domino taşı gösterisine başladı. Gösteri on dakika sürdü ve gösteriye katılanlar bu alanda yeni rekorun da sahibi oldu. Önceki rekor sekiz yüz elli kişiyle Amerika Birleşik Devletleri'nde kırılmıştı. Ukrayna'nın Yalta kentindeki hayvanat bahçesinin çalışanları şaşkın. Bunun nedeni ise yeni doğan iki albino aslan yavrusu. İşte o sevimli yavrular geliyor şimdi ekranlarınıza. Hayvanat bahçesi çalışanları için aslanların albino doğması sürpriz oldu. Çünkü anneleri gibi koyu renkli olmaları bekleniyordu. Sevimli yavrular şimdilik hayvanat bahçesi müdürünün ofisinde kalıyor ve Mayıs ayına, Mayıs ayında doğan beyaz bir kaplan yavrusuyla oynuyor. En sevdikleri oyuncaklardan birisi de futbol topu. Her gün biberonla beslenen yavruları görmek isteyen ziyaretçilerse bir süre daha beklemek zorunda kalacak. İstanbul Boğazı'nda buluştular ve bir kıtadan diğerine yüzerek geçmenin keyfini yaşadılar. kırk bir ülkeden bin iki yüz altı yüzücü yirmi dördüncü Boğaziçi kıtalar arası yüzme yarışında bir araya geldi. Avrupa'ya ilk varan geçen yılın da birincisi Hasan Emre Musluoğlu oldu. Tebrik ediyoruz.
Aralarında genci de var, yaşlısı da. Sabahın erken saatlerinde Kanlıca iskelesinde toplanan yüzlerce insanın tek amacı vardı. Bir kıtadan diğerine, yani Asya'dan Avrupa'ya yüzerek geçmek. Yarış bu kadar özel olunca startı veren isim de özel olmalıydı tabii ki. kırk bir ülkeden bin iki yüz altı yüzücü, bin dokuz yüz yetmiş iki Münih Olimpiyat oyunlarında kazandığı yedi altın madalyayla efsaneleşen Birleşik Amerikalı yüzücü Mark Spitz'in startıyla Boğaz'ın serin sularında kulaç atmaya başladı. Yüzücüler zaman zaman kuvvetli akıntı karşısında zor anlar yaşadı. Bitiş noktasına ilk ulaşan isim geçen yılda birinci olan Hasan Emre Musluoğlu oldu. Yarışın en genç sporcusu Beyza Kordan aynı zamanda yarışı ilk bitiren bayan sporcu unvanının da sahibi oldu. Bugün gazete okumayı unutan arkadaşlarımız üzülmesin çünkü şimdi sizin için gazetelerden derlediğimiz kupürler geliyor. İlk haberimizin başlığı güneş enerjisi. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı güneş enerjisiyle çalışan arabalar konusunda ciddi çalışmalar yapıldığını söyledi. Güneşten elde edilen güçle çalışan arabaların günlük hayatımıza girmesi artık sadece an meselesi. Kim hiç bitmeyen bir enerjiden faydalanmak istemez ki? İkinci haberimizin başlığı ise belediye başkanı kedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletine bağlı dokuz yüz nüfuslu Talkeetna'da yıllar önce ilginç bir belediye başkanlığı seçimi düzenlendi. Halk belediye başkan adaylarının hiçbirini beğenmeyince oy pusulasına bir kedinin adı yazılmış. Bu ilginç olayın ardından da kedi belediye başkanı seçilmiş ve on beş yılda bu görevde kalmış. Gölgedeki sıcaklığın otuz derece, nemin ise yüzde doksanı bulduğu Giresun'da sıcaktan bunalan hayvanlar hortumla su tutarak serinletiliyormuş. Arkadaşlar siz de etrafınızdaki hayvanlar için kapınıza bir kap su koymayı unutmayın diyelim. Ve hava durumuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar yurt genelinde havalar genelde az bulutlu ve açık olacak. Öğle saatlerinde zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamanızı ve yanınıza mutlaka şapka almanızı öneriyoruz arkadaşlar. Ve Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesinde en düşük sıcaklık on dokuz, en yüksek sıcaklıksa otuz sekiz derece. Ve bugünkü bağlantımız İstanbul'dan Şeyma Nur Turan şu anda hattımızda. Şeyma merhaba. Şeyma merhaba, duyabiliyor musun beni?
Evet, duyuyorum.
Şeyma nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biz de yine harikayız. Haber bültenimizin sonuna doğru yaklaşırken seninle de güzel bir sohbet gerçekleştirelim dedik. Şimdi Şeyma, bu haftamızın konusu e, hobi. Senin sahip olduğun bir hobin var mı?
Evet, yüzmekten hoşlanıyorum.
Yüzmekten hoşlanıyorsun, harika. Yazın herhalde hepimizin biraz hobisi o, değil mi? Peki evde yaptığın bir hobin var mı?
Evet.
Ben maket yapıyorum.
Maket nasıl maket? Ne maketi yapıyorsun?
Ya, evler yapıyorum. Maket kartonlardan.
Aa, maket ev yapıyorsun. Harika. Ne malzemeler kullanıyorsun?
Ee, karton, makas, yapıştırıcı çok lazım.
Harika. Peki e, sana ne kazandırıyor bu hobiyle uğraşmak?
Ee, okulda tasarım derslerinde çok yardımcı oluyor bana.
Yani ister istemez derslere de katkısı oluyor değil mi?
Evet.
Peki Şeyma, çok teşekkür ederim. Ee, selam göndermek istediğin kimseler varsa hemen alayım onu da.
Akrabalarımın hepsine, şu anda yanımda olan herkese selam gönderiyorum.
Bizden de kucak dolusu sevgiler diyoruz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katılıp bizimle yorumlarını paylaştığın için. Ve Ege bölgesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. En düşük sıcaklık yirmi, en yüksek sıcaklıksa otuz dokuz derece. İç Anadolu bölgesinde en düşük sıcaklık on yedi derece olurken en yüksek sıcaklık otuz yedi derece olacak. Karadeniz bölgesinde en düşük sıcaklık on sekiz, en yüksek sıcaklık otuz sekiz derece. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeyiz. Özür diliyorum, Doğu Anadolu bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık on altı, en yüksek sıcaklıksa otuz derece. Şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesindeyiz. En düşük sıcaklık yirmi iki, en yüksek sıcaklık kırk iki derece olacak. Dikkat edelim diyoruz arkadaşlar. Yarın sıcak bir gün sizi bekliyor. Ve son olarak Akdeniz bölgesi en düşük sıcaklık yirmi bir, en yüksek sıcaklık kırk derece olacak diyoruz. Evet, eğer ben de Şeyma Nur arkadaşımız gibi hava durumu muhabiri olup canlı yayında yorumlarımı paylaşmak istiyorum diyorsanız haberin olsun size, size de bir telefon kadar yakın arkadaşlar. Bize sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz ise haberinolsun et t r t nokta net nokta t r. Evet arkadaşlar, bu akşam da size Pepe ile iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.